Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün fonksiyonlar konusuyla karşınızdayız. Fonksiyonlar önemli bir konu. Matematiğin en temel konularından bir tanesi. Peki nedir bu fonksiyon? Fonksiyon demek arkadaşlar işlev yapan demektir. Türkçedeki karşılığı bir diğer tabirle aslında makine demektir. Gündelik hayattan örnek vermek gerekirse siz fırına hamuru attığınızda fırın size ne olarak veriyor? Ekmek olarak veriyor. İşte biz o fırına fonksiyon diyoruz. Diğer bir tabirle makine. Yine gündelik hayatta çok fazla kullanılan bir konu. Kodlamalarda, algoritmalarda çok fazla kullanılıyor. Peki matematiksel tanımı ne? Matematiksel tanımı da A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere A'nın her elemanını B'de yalnız ve yalnız bir elemanla eşleyen bağıntıya A'dan B'ye fonksiyon diyeceğiz. Burada tek bir koşulumuz var arkadaşlar. Fonksiyon olabilmesi için A kümesindeki herkes, her biri karşıda tek bir yere gitmek zorunda. Fonksiyon olabilmesi için. 1 4'e, 2 de 3'e gitsin mesela. Burada A kümesine tanım kümesi, B kümesine değer kümesi diyeceğiz. F A'dan B'ye fonksiyonda A kümesi bizim için tanım kümesi, B kümesi değer kümesi. Burada A'nın gittiği kişilerde özel olarak görüntü kümesi olmuş oluyor. Yine fonksiyonlar Venn şeması da gösterilebiliyor arkadaşlar. Veya liste şeklinde de gösterebiliyoruz. 1 4'e gitmiş, 2 3'e gitmiş. Bu şekilde bağıntı şeklinde aslında gösterimdir bu. Bağıntı şeklinde gösterebiliyoruz. Veya 1 4'e gitmiş, F1 eşittir 4. Makineye 1 girdi, 4 çıktı. Öyle de düşünebiliriz. F2 eşittir 3 oluyor. Evet, hemen gelin bu konuyla ilgili bir örnek yapalım. Evet, hangileri fonksiyondur sorusu arkadaşlar. Ve burada baktığımızda, uzaktan baktığınızda fonksiyonun şu kısmına dikkat edeceksiniz ilk başta. Sonra da bizim için tanım kümesindeki her elemanın karşılığı olması gerekiyor. Tek koşulumuz bu. Baktığımızda fonksiyon arkadaşlar bakın bölmeli. Bölmeli ifadelerde paydayı sıfır yapan değeri dikkat edin. Paydayı sıfır yapan değer kaç? Eksi 3. Eksi 3 tanım kümesinde var mı? Var. Eksi 3'ü yazdığınızda burada ne yapıyor? Tanımsız yapıyor. Yani bir yere gidemiyor. Eksi 3 açıkta kalıyor. Eksi 3 açıkta kaldığı için biz buna değil diyoruz. Yine burada da aynı mantık geçerli bakın. Tam sayı, doğal sayılar, n doğal sayılar sıfırdan başlıyor.
Z'de tam sayılar 0, 1, yine eksi 1 gidiyor. Baktığınızda 0'ı yazdık. 0'ın görüntüsüne bakıyoruz. 0 bölü 3 yani 0'a gitti. 1'i yazdık arkadaşlar. 1 bölü 3. Karşıda 1 bölü 3 var mı? Yok. Açıkta kaldı. Açıkta kaldığı için fonksiyon olmamış oldu. Bir diğer soruya bakalım. Evet, burada da arkadaşlar görüntü bulma sorusu. Fx, x kare artı 3x diyor ki içeriye 2 girdiğinde yani f2 kaçtır diyor görüntüsü. Makineye 2'yi attık, ne çıkacak? Baktık yukarıya fx verilmiş. X yerine ne yazdık? 2 yazdık. 2 yazdığınızda 2'nin karesi artı 2 çarpı 3 olmuş oldu. Gerisi işlem. Yine makine x artı 1 girdi bu sefer. X artı 1 yazdık. X artı 1'in karesi artı 3 çarpı x artı 1 şeklinde bunu biraz daha ilerletebilirsiniz burada. Evet, bu sorumuzda da arkadaşlar yine görüntü bulma sorusu ama biraz daha komplike bir soru. Baktığımızda içeride x yerine ne yazarsak içerisi 7 olur, değil mi? Burada ister eşitleyebilirsiniz ama eşitlediğinizde birazcık daha işler karışıyor. Yani ilerlemeniz biraz daha zorlaşır. Burada ne yapacağız? Uzaktan bakacağız. Soruya uzaktan baktığınızda iç ve dışla ilgili böyle biraz uyumsal bir şey var. X artı 1 bölü x, x kare artı 1 bölü x kare var. Ne yapacağız peki? Hemen düşüneceğiz. X artı 1 bölü x. Ya bunun karesi acaba ne yapıyor? Çünkü karesi var burada. Karesini aldığınızda birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi yaptınız. Baktık yukarıya sanki benziyor. Hemen yukarı düzenledik arkadaşlar. F x artı 1 bölü x eşittir. Burayı biraz düzenledim. 3 sadece 1 artı 2 olarak yazdık. Böyle olmuş oldu. Şu ifade bizim için x artı 1 bölü x'in karesidir. X artı 1'in karesi artı 1 şeklini aldı. Bakın şu ifade gördüğünüz gibi buraya a dersek fa eşittir a kare artı 1 halini almış oldu. Burada da a yerine 7 yazdınız. 49 50 yapmış oldu cevabımız.
Evet arkadaşlar, bu sorumuz biraz daha farklı. Burada trigonometri de var. Burada trigonometrinin bir şeyini bilmek gerekiyor. En önemli kurallarından bir tanesi sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Baktığımızda burada uzaktan şimdi içerisi 1 bölü 5 olacak. Dışarıda yani x yerine ne yazacağız ki dışarıda da o çıksın. Hemen burada bağıntıyı yakalamaya çalışacaksın. Sinüs x artı kosinüs x, sinüs x çarpı kosinüs x. Ben içerinin ne olmasını istiyorum? 1 bölü 5. Hemen yazdım. Sinüs x artı kosinüs x eşittir 1 bölü 5. Sonra çarpımını bulmak için bir karesini alsam sanki biliyorsunuz birincinin karesi, birinci ikinci çarpımı, iki katı ikincinin karesi dediğimiz için burada ilk tarafın karesini aldınız. Birincinin karesi, birinci ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi olmuş oldu. Bu da 1 bölü 25 olmuş oldu arkadaşlar. Burada sin kare x artı cos kare x 1'di. Karşıya attınız. Sonra da 2'ye böldünüz. Sinüs x çarpı kosinüs x ne gelmiş oluyor? Eksi 24 bölü 25. Eksi 24 bölü 50 yapmış oldu. Yine bakın yani burada 1 bölü 5 yazdık. Sonuç ne çıktı? Eksi 24 bölü 50 çıkmış oldu. Bunu da buraya koymuş olduk. Burada yazdınız. Eksi 24 bölü 50'ymiş bunun çıktısı. Yine aşağısında yine aynı mantık bak yaptığınızda aynısı çıkıyor. Yine eksi 24 bölü 50. Fonksiyon o şekilde güzel tanımlanmış. Buradan da cevabımız 1 çıkmış oluyor. Bir diğer soruya bakalım. Evet arkadaşlar, bu soruda da yine bir başka soru tipimiz. F2'yi soruyor bize. Baktık biraz komplike yine bir ifade var. F1 bölü 1 eksi x, fx var. X yerine 2 yazsak acaba ne oluyor? X yerine 2 yazınca arkadaşlar bak burası f2 oluyor. Güzel oluyor. Burası ne oluyor peki x yerine 2 yazdığımızda? Eksi 1 yapıyor değil mi? F2.
2 çarpı 2 4, 4 artı 2 6 yapmış oldu. Şimdi elimize geldi f eksi 1. F eksi 1'i bulmamız gerekiyor. Şurası x yerine eksi 1 yazsam f eksi 1 yapıyor. X gördüğünüz her yere eksi 1 yazdınız. Eksi 1 yazınca 1 bölü 2 yaptı. Bambaşka bir şey geldi yine. F eksi 1 oldu. Eşittir. Burada eksi 1 yazdık. 0 çıkmış oldu ifademiz. Baktık şimdi 1 bölü 2 geldi. Tekrar 1 bölü 2 yazalım. Yapacak bir şey yok. X yerine 1 bölü 2 yazınca 1 bölü 2 çıkarttık. Takla f2 geldi. Çok güzel oldu bakın. F 1 bölü 2. Burada da 1 bölü 2 yazdık x yerine ve buradan da 3 gelmiş oluyor ifademiz. Peki buradan sonra ne yapacağız? Taraf tarafa toplama çıkarma yapınca sanki çıkıyor gibi f2 bize sorulan ifademiz. Ve baktık. Şunu şöyle eksiyle çarpsak, alt alta hepsini toplasak. Gördüğünüz gibi f1 bölü 2'ler gidiyor. Sonra bunlar da gidecek. Topladığımızda 2 tane f2 eşittir 9 yaptı. Buradan da f2 9 bölü 2 gelmiş oluyor cevabımız. Bir diğer kısma bakalım arkadaşlar. Evet, bu kısımda da arkadaşlar dikey doğru testini göreceğiz. Dikey doğru testi de arkadaşlar fonksiyonların fonksiyon tanımlaması ile ilgili grafik sorularında aslında ne yapacağımızı gösteriyor. Dikey doğru testi şu. Grafik sorularında bir grafiğin fonksiyon olup olmadığını, fonksiyon belirtip belirtmediğini keşfetmek için biz y eksenine paralel doğrular çizeceğiz. Y eksenine çizilen paralel doğrular o grafiği tek noktada kesiyorsa o bizim için o fonksiyon, ona biz fonksiyon diyeceğiz burada. Baktığımızda mesela bir örnek yapmak gerekirse grafiklerinde y eksenine çizilen bakın paralel doğru burada iki yerde kesmiş. O zaman bu fonksiyon değil. Yine baktığınız burada bir tane çizdiniz. Bütün y eksenine çizdiğiniz doğrular grafiği iki noktada kesmesi gerekiyor. Tabii bunlar R'den R'ye yaptığımız. Bu da yine fonksiyon değil. Yine burada da bakın aynı mantıkla çizdik. Hep grafiği tek noktada kestiği için buna fonksiyon demiş olacağız. Dikey doğru testi de bu. Bir de fonksiyonlarla ilgili tanım kısmı ile ilgili fonksiyon sayısı kısmı var. Fonksiyon sayısı bir formülü var. F A'dan B'ye işte B'nin eleman sayısı üssü A'nın eleman sayısı ama o formülü bilmeye gerek yok. Fonksiyon sayısı onu da not edelim. Fonksiyon sayısı formüle gerek yok. Peki nasıl yapacağız formülsüz? Onu görelim.
Evet, sorumuz arkadaşlar A'dan B'ye bu şartı sağlayan kaç farklı fonksiyon yazılabilir sorusu. Burada da yapacağımız şey formül değil. Formül yaparsanız burada şu şartı sağlatamazsınız. O yüzden burada yapacağımız şey normal A kümesindeki her bir elemanın gidebilecek kişileri bulmak. Yapacağımız şey şemayı çizeceksiniz. A'dan B'ye olacak. A kümesinin elemanları eksi 0, 1. Karşıda da eksi 2, 0. Bu şartı sağlatacak şekilde göndereceğiz arkadaşlar. Eksi 1'in gittiği kişiyi bulacağız. Hemen burada yazıyorsunuz. Burada yazdığınızda eksi 1'in karesi 1, f eksi 1 oldu. Peki bu ne demek? Eksi 1, eksi 1'in gideceği kişi demek aslında görüntü. Görüntümüz birden büyük. Yani eksi 1 aslında birden büyük yerlere gidebilir. Birden büyük eşit yerlere. Yani eksi 1 ya 1'e gider ya 3'e gider. İki seçenek. Aynı mantık devam ediyor. Sıfırın gittiği, mesela atıyorum bunu göndermiş olalım bu arada. 1'e göndermiş olalım. Önemli değil kime gitti. Sıfırın gittiği kişiyi bulacağız şimdi. X yerine 0 yazdınız. Sıfırın karesi 0. F0 oldu. F0 demek sıfırın gittiği kişi. Kimler olabilir? F0 sıfırdan büyük eşit yere gidebilir diyor. Yani sıfırın gittiği kişi sıfırdan büyük eşit yerlere 0'a gidebilir, 1'e gidebilir, 3'e gidebilir. Yani toplam 3 durum var. Onu da yazdım. Ardından bir tanesini gönderelim yine. Bu tarafa gönderelim. 1'i göndereceğiz. 1 şu anda var sırada. 1 yazdık. 1'in karesi 1, F1 oldu. Yani F1 demek 1'in gidebileceği kişi demek. 1'in gidebileceği kişiler, 1'in gittiği kişiler birden büyük eşit yerlere gidebilirmiş. 1, birden büyük eşit yerlere, yani 2 yere gidebilir. Buradan da çarptığınızda 2 çarpı 3 6 çarpı 2 12 olmuş oluyor. Evet, en geniş tanım kümesine geldik arkadaşlar. En geniş tanım kümesi de en geniş tanım kümesi demek tanım kümesinin en büyük kümesi. Yani x yerine yazabildiğimiz en büyük kümeye biz en geniş tanım kümesi diyoruz burada. En geniş tanım kümesi x yerine yazabildiğimiz elemanlar olduğu için bazı ifadelerde mesela bakın klasik px eşittir. Biz buna polinomal ifade diyoruz. Bu şekildeki ifadelerde x yerine istediğimizi yazabiliyoruz değil mi? 1 yazsanız çıkıyor, 2 yazsanız cevabı çıkıyor, 3 yazsanız çıkıyor reel sayılarda karşılığı. O yüzden bunun tanım kümesi geniş.
Reel sayılar olmuş oluyor. Yine bölmeli ifadeler olduğu zaman fx ifademiz px bölü qx şeklinde. Bölmeli ifadelerde de biliyorsunuz paydayı sıfır yapan değerler sıkıntılı ifadelerdi. Paydayı sıfır yapan değerleri çıkartıyoruz. Kimden? Reel sayılar. Paydayı sıfır yapan değerleri çıkarttığınızda işte bu bizim en geniş tanım kümemiz olmuş oluyor. Yine köklü ifadeler var bakın. Köklü ifadelerde de neye dikkat edecektik? Kökün derecesi. Kökün derecesi eğer çift ise içerisi sıfırdan büyük eşit olmalıydı. Buna dikkat edeceğiz. Kökün derecesi tek ise içerisi her şey olabilir. Yine ek bilgi, eğer logaritmayı gördüyseniz arkadaşlar, logaritmada da tanımı, tanım aralığı, tanım kümesi neydi bunun? Tanımlı olabilmesi için A'nın birinci olarak A'nın sıfırdan büyük ve 1'e eşit olmayacaktı. İkinci olarak da B sıfırdan büyük olacaktı. Buna da ekstra bilgi olarak diyebiliriz. Hemen bununla ilgili sorular yapalım. Evet. Baktığımızda arkadaşlar sorularımıza yine x'in alabileceği tam sayı değerler toplamını soruyor ilk soruda tanımlı olabilmesi için. İkinci soruda da en geniş tanım aralığını soruyor bize. Baktığımızda uzaktan kökün derecesine burada 2. İçerisi o zaman ne diyorduk? Sıfırdan büyük eşit diyorduk. Karşıya attığınız 12 büyük eşittir. Bak x eksi 3. X eksi 3 ama 12'nin eksisini arkaya ekledik. X'in alabileceği, bunu da işlemini yaptığınızda 15 eksi 9 yapıyor. 15 ile eksi 9 arasındaki tam sayı değerler olmuş. Bunu da yazabilirsiniz bu kısımda. Yine bir diğer sorumuzda da en geniş tanım aralığı paydayı biliyorsunuz. Bakın bölmeli ifade. Paydayı 0 yapan değerleri çıkartıyoruz. Kimden? R'den. R'den kim çıkıyor? Paydayı 0 yapan eksi 1 olduğu için eksi 1 çıkmış oluyor bu kısımda. Evet, fonksiyonlarda 4 işlem arkadaşlar. Bu kısımda da fonksiyonlarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme nasıl yapılıyor? Bundan bahsedeceğiz. A ve B ayrık olmayan iki küme olmak üzere F A'dan R'ye tanımlı, G B'den R'ye tanımlı. Fonksiyonlarda 4 işlem. Yani F artı G'yi yapabilmek için F artı G x'i Ayrı ayrı fx artı gx yazabilmek için arkadaşlar tanım kümesinin f artı g A kesişim B'den yani tanım kümesinin ortak elemanlarında bu ifadeyi yapabilirsiniz. Yine çıkartmada da aynı mantık geçerli. Aynı şekilde. Peki çarpma, yine çıkartmayı da yazalım. Fx x. Çarpma da yine aynı mantık geçerli arkadaşlar. Çarpma da yine A kesişim B'den R'ye olmak zorunda. Olduğu takdirde f çarpı gx'i siz fx çarpı gx yapabiliyorsunuz. Aynı mantık bölmede de geçerli. Yine bölmede de aynı tanım aralığı olmak zorunda. Çünkü tanım kümesi aynı olduğu takdirde siz bölme yapabiliyorsunuz. İki ifadenin de tanımlanabilmesi için f bölü gx'i de fx bölü gx şeklinde yazabiliyorsunuz. Hemen bir örnek yapalım. Evet, buradaki sorularımızda da arkadaşlar yine aynı mantık geçerli. Baktığımızda şu uzaktan bak R'den R'ye dediği zaman hiç sıkıntı yok. Ne yapacağız o zaman? Direkt bunu açabiliyorsun. F2 G2 yapabiliyorsun. Önce dikkat edeceğimiz şey burada toplama çıkarmada tanım kümesine bir dikkat edeceksin. F2 artı G2 onu da yukarıdan bulabilirsin. Yine aynı mantık burada geçerli. R'den R'ye dediği için bir problem yok. Bunu açıyorsunuz. F1 eksi 2G1 artı 3 şeklinde buradan sonrasını ilerliyorsunuz arkadaşlar. Evet, sorumuzda da arkadaşlar yine aynı şey yapacağız. Fonksiyonlar 4 işlemle ilgili. F artı G'nin görüntü kümesini soruyor. Buraya baktığınızda uzaktan F ve G, A ve B bakın tanım kümeleri farklı. O yüzden ortak elemanları hemen arayacaksınız. Burada ortak elemanlarına baktınız. 0, 1. O zaman sen burada tek şunu bulabilirsin. F artı bulabilirsin. Bir de F artı G 1'i bulabilirsin. Bunları da açacaksınız tabii ki. F0 artı G0. Bunu da F1 artı G1 açacaksınız. Böyle ardından yukarıdan değerlerini bulabilirsiniz.
Evet, diğer sorumuzda da arkadaşlar burada da cinsinden türünden soruları bunlar. Cinsinden türünden soruları da yaparken bakın ne demek istiyor? Önce soruyu okuyoruz. F3x'in fx cinsinden eşit. Yani diyor ki f3x'in karşısında f'li bir şey olsun. Sen bu tür soruları yaparken cinsinden türünden önce kimin sorulduğunu bir buluyorsun. F3x'i buluyorsun hocam. X yerine 3x yazdınız. 9 üzeri 3x artı 3 oldu. Sonra şimdi ben bunu istemiyorum. Bu taraf f'li mef'li bir şey olsun. Mesela f küp x 5, f üzeri 6x artı 2 veya 2fx artı 3 gibi bir şey mesela olabilir. Bu şekilde bir şey olsun istiyorum. Ben burada ne yapacağım o zaman? Hemen yukarıya çıkıyorum. Yukarısı bana yardım edecek. Bunu düzenliyorsunuz. 9 üzeri x'i çekin. Fx eşittir 9 üzeri. Hemen bak bunun yerine bunu yazabilirsin. Burada yazabilirsiniz. Geldik bunu biraz düzenledik. Sayılar kullanıyoruz. 9 üzeri x yerine de bunu koyuyorsunuz burada ve soruyu bitiriyoruz. Fx eksi 3'ün kübü artı 3 şeklinde bırakacağız. Yani küp açılımını size sormazlar bu kısmı. Evet, kanalım için arkadaşlar bu PDF'i aynı zamanda aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda quiz sorularını da çözebilirsiniz.